Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda Lancelot oynayacağım. Bu oyunu taşımak için yanıma 4 tane, 3 tane abone, bir tane de Abdullah çekti.
Şey diyeceğim.
Çünkü benim Lancelot'um iyi değil. Ondan dolayı böyle bir şey yaptık. Ulan olursa
Kardeşim sen Lancelot Global 1 değil misin?
kardeşim o S29'da kaldı. Şu an daha S19'dayız.
Ha doğru.
Bir şey diyeceğim. Ben gold eline gideceğim. Karşında safsız bir şey var.
Efe ben seni duyuyorum bu arada.
Tamam. Karşında saf olmayan bir Lesley var. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir tablo görmemiştim.
<laughs> Blue'dan başlayayım ben. Ben sadece farm açacağım Abdullah, sen kastırma.
Oo, maviden başlayan karını yapmışlar.
Kardeşim hiç çaktırma, anlamamışlardır o şimdi seni. Ya gözleriniz kör olabilir, onun için dikkat edin.
2v1 time.
Şu an benim Lancelot'um kör etme etkisi olabiliyor. Ondan uyarıyorum abi kardeşim.
Buraya bir seri gank please.
Leslie AFK lan.
Değil.
Tam duruyor böyle altında.
Şunu aldık.
Evet, duruyor olabilir yani. Az önce farma geldi.
Şunu hemen direkt şunu çıkayım abi.
Aldı da farm.
Bir canı kaldı karının.
Ulan gelirdim de.
Karını daha mavi alamadı Ahmet.
Lan yazık lan adama. Kardeşim diyordur şimdi niye nata banlamıyorsunuz?
Aa, bu buraya gelmiş lan.
Ya,
Hey.
şuradan bir 4 alayım. Canı az olan biri varsa belki teklerim abi.
Ya bir sal beni be.
Saldır.
Hayır hayır hayır, beni sal, beni sal, beni sal. Bir dakika, 3. Slow at ona bir tane lütfen. Çok güzelsin. Ulan Karina, ulan Karina. Mavidi mi almış o? Almamış. Öldün oğlum sen. Sen Karina bak arkadaşlar, Karina'ya bakın. <laughs> Öldürmeye gidiyorum.
Ay ya ölmedi Allah'ım ya. Rünsüzlüğü çok kötü abi ya. Vallahi rünüm olsa o ölmüştü. Tamam çok mükemmel oynamadım ama ölmüştü ya.
Kardeşim. Önemli değil, önemli değil. Karina daha buff alamadı. Ormanı dön.
Orman dönüyorum sadece.
Blue'unu al kanka, Blue'unu al.
Ah bir dört olayım. O Lesley'in artık yaşama hakkı yok. O hakkı onun elinden alacağım. Tankıyla rahat rahat oynuyor da. Sen gördün oldu.
<laughs> Kardeşim erkekli 4'e kadar onu.
Red almış lan Karina. Ne alaka?
Şunu alayım.
Demiştim.
Umut da alırım ben onu herhalde. Bekle, sakin ol.
Bekle bekle Ahmet geliyor mu ona? Karine geliyor.
Ha.
Arkanda. Çık oradan.
Kardeşim free kill mi be? Daha 4 olmamış bu.
Gir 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 gir, bekle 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 bir saniye.
Verdim slow'u.
Tanklıyorum tanklıyorum. O kule bana vurmadı Ahmet. Ahmet video kaydında var. Yemin ederim kule bana vurmadı. Gördün değil mi?
Gördüm.
Oğlum bug'lı bu Natalya. Yemin ederim bug'lı ya. Kule vurmuyor.
Baba kaplumbağa akar mı be?
O hasar etmedi. Gerçek gerçek Merve Merve.
Deneyeyim mi onu ben be?
Hasar etmedi.
Ama minyon yok.
Hasar etmedi hocam. Gir kaplumbağaya gir kanka. O gibi atar büyük ihtimal korkuyor. Cam tank mı çıkıyor? Slow attım, slow attım. Kesersin. Çok güzel. Bak sonra kule vurdu. Sen gir kaplumbağaya gir gel. Tanklarım ben gel.
Çarpım var. Kardeşim işte benim çarpım hep oluyor. <laughs> İşte ormancı main olmayan adamda hep çarp oluyor.
Vur vur.
3K.
Slow sağ attım, susturdum. Çok güzel. Ben B'ye gidiyorum artık yeter.
Ay, şeyi kaçırdım.
Oğlum. Robi'ye bak sen lan. Sen dövüyor, dur bekle. Efe bekle sana geliyorum Efe.
Canı kaç onun lan? Oo. Fiskesi yok. Çok güzel.
Efe ne yaptın Efe?
Abla canı fiskesi yok aslında. Dalabiliriz ona.
Kimin?
Robin'in. Canı yarımdı. Ben geldim ona. Keserim herhalde. Gördü beni de.
Bir dakika. Vur. Vur. Aa. Merve yattı.
MS'im var biraz.
Ulan bu kör topal Lancelot bile kill alabiliyor lan.
Yani sen de işi geçince mis oluyor ha.
Bu kör topal Lancelot bile kill alabiliyor lan.
Nasıl işler bu?
Hayır, hayır.
Ultim yok.
Ya ben tam bir salağım kanka. Bir canı var kanka, onu oyna. Vur bir tane düz. Çok güzelsin. Adam. Skill yok mu? Adamsın. Gamer.
Kardeşim.
Kardeşim oyuncu musun sen ya?
Lan ben neyim lan?
<laughs>
Kardeşim Muhammed'i buradan diss atıyorum. Adam sen gel lan.
Aynen gel lan VS.
<laughs> Şimdi haddimizi de aşmayalım.
Biraz kötü orayı.
Şimdi çocuk Lancelot'u kötü oynamıyor.
Biraz yavaş da ama olsun. Yine skill'leri tutturdun hepsini. Geliyorum Efe. Ölmedin değil mi? Bunu keseriz. Bak kule bana vurmuyor hala. Efe gördün mü?
Efe Lancelot'un hakkında ne düşünüyorsun?
Ya. Kanka kule vurmuyor değil mi bana? Onun bug'lı bu Natalya.
Abartılı kadar kötü müymüş lan?
Arada böyle kuleyi tanklıyor. Hayır, hayır. Çık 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 oğlum, 3 kişiler.
Oo, skillim de hoşladı, geri geri.
Kankam hayır. Kanka ulti yok ki. Merve'yi harcadılar.
Aga be.
Burada biri var.
Geliyor mu Siciliano?
Ama bunu atladım yanlışlıkla. Çık çık, Allah kahretsin ya.
Tamam ben de skill kaçırdım.
Kanka çıkalım.
Ama o saf attı galiba kanka. Onun safı mı var?
Kanka şey yapalım. Şunu bir yardım et. Bunu almasınlar. Kaplumbağa gireceğim.
Oy.
Bekle base atayım ilk önce. Ben yokum.
Ay ya of. Ulan Akai, ulan Akai.
Kanka Akai'yi varken gerilmez ki öyle. Bekleyeceksin Akai'nin ultisini. Canları az değil mi onların? Kaplumbağa mı almışlar? Ha, bizim Umut almış, çok iyi.
Akai tam alıyordum lan. Tam çıkartmıştım adama. Bir tane daha düz vuruş atsam ölmüştü.
Hayır hayır, beni bir sal, beni bir sal ya. Ben niye böyle bir salaklık yaptım ya? Tek başıma gittim öldüm ya. Şimdi saldırı. Ben ne çıkıyorum? Bana şunu ver. Bu arada atan hasar çok düşmüş ya. O nerf geldi ya ilk vuruşuna.
Ben de buraya rezalet oynadım. Merve <laughs> ile birlikte. Merve gene güzel oynadı da ben çok kötü oynadım burayı. Kuleyi açalım buradan ya. Killleri atlamayalım hemen.
Dındırırım. Ne yapayım ne yapayım ben? Orman dönelim abi.
Ahmet gel, ben buraya split atacağım. Bu arka çalıda beklesene.
Şurada bekleyeceğim.
Ha, orada bekle.
K geliyor.
Atladım, slow attım. Bir tane daha susturdum. Çok güzel. Çalı kendine ben.
Lan benim ultim nereye gitti? Abla benim ultim nereye gitti orada?
Kardeşim sen yan haritadaki karına yattın herhalde.
Ha öyle oldu galiba.
Burada biri var. Tamam. Aa Leslie. Ama kaçar ki o.
Ben şu an birine...
Erdem. Kapıya bak.
Ay adamın Q'suna gittim kafa attım. Abi rezalet oynamaya başladık gene.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben ne yaptım biliyor musun? Gittim kuleye vuracağım diye gittim minyona vurdum orada. Kule ölmedi. Ondan sonra gittim sekim dedim. Ondan sonra gittim bir baktım. Tam Cecilion Q attığı yere kafa attım.
Kardeşim olur öyle. Saldırı bununla.
Ama o Cecilion'u ben bir tık düşürmem lazım gibi.
Midde kanka, midde nerede? Ona bir tur atlayacağım bir dakika.
Ultisi var mı onun?
Çok güzel, tamam çık çık kanka çık.
Hayır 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 hayır.
No attım.
Ben de attım.
Vurun lan. Lan vurun. Çok güzel. Yatış ama Cecilion geldi, ben bir sopuklarım. Ben split'e gidiyorum ya.
Bizim Efe'ye bak. Cecilion falan çıkarıyor. Reis.
Kanka 12'de direkt doğru almamız lazım.
Tapsız her türlü büyücü benim için çerezdir.
Vay reis. Yapıyorsun bu sporu be.
Aynen öyle be.
Dın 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 dın. Ne yapayım lan acaba? Adam çıkarmaya mı oynayayım?
Kanka bekleyelim. Bir kişiyi ben pusup kesmem lazım. Sonra şey. Lord.
Oğlum bu arada benim hasarım mükemmel burada. Bir Q attım. Yarı can gitti LS'den.
Senin farmın iyi ya.
Deneyeyim mi birini? Oy deneme deneme.
Kanka risk atmayalım, dur bekle.
Deneme deneme öldüm.
Ay son anda şey bastı ya. Şaka gibi abi. Tamam Umut Lord'a giriyor ama sen Lord'a geç salaktan. Biz bunları burada oyalarız. Ay.
Şu Blue'yu alayım da lazım olur. Umut aldı zaten de. Yardıma gideyim gene.
Ya oğlum salak gibi atladım. Oğlum alın lan. W at. Hayda. Çok güzel. Lord'u kim aldı? Çok güzel, tamam.
Aga be. Çok vurdu bana.
Kanka ben orada çok kötü failledim ya.
2K Lord vurmuş. 2.5K da karın vurmuş. 2K Lord ne ara bana vurdu ya.
Kanka döndü ya.
Umut'tan bana dönme.
Döndü fazla vuruyor. Saldırı.
Of. Ama Cecilion falan gitmiş Allah'tan. Akai korkutuyor beni ya.
Akayı bir de görünmezlik baskını almış.
13 saniyeden ulti hemen gelir. Ne yapayım abi acaba ya? Hiç... Oo, Hay senin. Ya yeter ama ya. Ağlayacağım Akai'ye vallahi billahi Önden girecek çar da yok ki ya.
Apo.
Abdullah abi mikrofonu ve mikrofonu
Alo.
Hı.
kapadım.
Oğlum önden girecek çar da yok ya. Ben direkt mecbur ben giriyorum. Öyle olunca da satıyorum.
Alo.
Akay duyuyorum sesi, sesin geliyor.
Kanka ya annemler falan girdi. Geldi.
Duydum.
Çok sattım ya. Dur bir dakika şimdi. Ama Karina var, Leslie var. Tam dokunacağım adamlara. Görünmez oluyor biri. Aha. Çok güzel. Ya bak gene mi ya? Akai gibi. Oğlum bir tane dokunma yok mu?
Çok güzel. Oğlum ne vurdu bana bu?
Kim?
Leslie ultisi falan gibi vuruyor şu an.
Kanka çıkmamız lazım. Ben giremem oraya.
Canımı bir tık yeniledim ben.
Kanka dur, öldün galiba. Geliyorum ben sana doğru.
W atsaydım çıkardım oradan.
Hayır. Ne vuruyor bunlar ya?
Tamam.
Güzel Efe güzel tuttu.
Biter mi şu an? Ama sesyon doyuyor.
Kanka bitmez de Lord alabiliriz ya.
Acaba umutsuzluk kasıp satıp şey mi alayım?
Ne?
Midas'ın kılıcı.
Yok oğlum şu an iyi. Kanat al işte, tamam işte.
Kanata gidiyorum zaten de.
Hadi ölümsüzlük de alabilirsin kanka, oyun uzadı çünkü. Ölümsüzlük al bence.
Ölümsüzlük biliyorum.
Hı hı.
1220.
Zaten bitecek galiba ya.
Leslie'ye ben direkt çıkarırım bu arada. Bu hafta ölmeden geliyorum. Ama yok yok bitirmez.
Ama Akayı var, Akayı, Akayı. Lord, Lord, Ahmet Lord, Ahmet Lord.
Lord Lord. Umut girsin orada.
Toplan.
Ulan karına gelirse gene çalar bak. Sen görüş ver sadece Apo bence.
Akayı geliyor, Karina geliyor, Karina geliyor, önden Karina geliyor.
Çık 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 çık.
Şu Akai var ya çok güzel oynuyor ya.
Tamam karneye düşürdüm.
Ben geliyorum oraya o zaman. Hay.
Karena'nın ölümsüzlüğü vardı.
Kanka ne yaptın Ahmet?
Doğuşladım Allah'tan. Oğlum şey. Oğlum bende MS var şu an.
Aga ölme ölme.
Ya şey neydi onun ismi? Rabi beni çekti ya. Kanka girmemiz mantıklı mı ona ya? Bence değil.
Oğlum bekliyor bekliyor. Abi fokuslamıyorum Lezze'yi. Adam görünmez olup kaçıyor direkt ya. Oğlum görünmezliğini almanız lazım abi. Ahmet. Lezze'yi çıkarmış. Çok güzel. Ben Cecilion'u fokus atacağım.
Ultisi yok şeyin. Karenin ultisi yok. Bak.
Saf attı. Cecilion'a gidiyor.
Cecilion mu çıkarayım? Cecilion çıkarırım ben herhalde. Ha sen çıkardın.
Kaçtım bir de. Çok güzel oldu. Of. Çok güzel tuttular. Onu kesin abi.
Abi ölmedi. Yetişemedim ya.
Tamam güzel.
Güzel bak.
Çok failledim ben ya.
Ya bir şey olmaz ya. Güzel maçtı.
Şimdi ne yapacağız?
Bir tur daha oynarız. Biraz daha oynarız ya.
Bu sefer Selena oynayacağım.
Tamamdır.
Üf.
MVP babanı.
Ulan şey de almazsın be birader. Gümüş de almam ya. O mis gibi başlamıştım ben ya.
Vallahi billahi.
Akai yüzünden oyun oynayamadım.
Kanka Rabi'yi taşıdı. Rabi ile Akay'ı taşıdı zaten.
Akai beni fight'ta mahvetti ya. Direkt mahvetti.
Sen videoyu kapattın mı?
Yok, kapatıyorum şu an. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz bir like atıp abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bayağıdır kahraman savaşı atıyorduk. Dedik artık biraz daha gameplaylere dönelim dedik. Böyle oldu. Abonelerimiz de şu an Epic Ligi'ndeyiz. Abonelerimizin bazı arkadaşları üst liglere çıkarmaya çalışıyoruz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup yorum atarsanız mutlu oluruz. Allah'a ısmarladık.